1970'lerde Küçükçekmece Kanarya'da böyle bir salata aldım. Aynen o ölçüdedir. Anı olarak, hatıra olarak ölçeceğim. Aynı geliyor. Bak. Bir karış, iki karış, üç parmak. Şey de aynı. Çap. Aynı salata. Aynı 1970'lerde Kanarya'da aldığım salatanın aynısı ha. Sinemaya giderken aldım. O zaman sinema da çok tutuluyordu. Bir karış, iki karış, iki karış, üç parmak. İki karış, üç parmak, çap da aynı. Hah, ölçü aynı salata. Aynı büyüklükteki salata. Ama bu salatayı anı, hatıra olarak yiyeceğim. Bunu çok sevdim, o zamanın salatası. Bir karış, iki karış, üç parmak. İki karış, üç parmak. Bir karış, şöyle tutayım, bir karış, iki karış, üç parmak. O zaman bu salatayı çok sevmiştim. Çapı da böyle büyüktü. O yüzden ben bu salatayı yiyeceğim, anı. 1970'lerin anısı olarak yiyeceğim. Çok iyi. Bir karış, iki karış, üç parmak. Yiyeceğim ben bu salatayı, yiyeceğim. Çok hoş anı. O zaman tarihi bana, o anıları bana hatırlattı. Ta 70'lerin anıları. O zaman 18 yaşında genç idim. Şimdi de moruk oldum. O zaman genç idim, şimdi de moruk. Ya. İlk saati de o zaman taktım koluma.